Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 15 Mayıs Pazar İstanbul yorumları için bir kez daha sizlerle birlikteyim. İstanbul'da 9 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Karataş'ta piste çıkacak olan 2 numaralı Koca Karyalı isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mustafa Çiçek'e piste çıkacak olan 3 numaralı Konçi Bey isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 5 numaralı Duygutay isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3'te 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Okan Gökçe'de piste çıkacak olan 5 numaralı Koray isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Görkem Özçelik'e piste çıkacak olan 6 numaralı Nibolu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Ayhan Kurşun'da piste çıkacak olan 4 numaralı Chris Bey isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarışsever arkadaşlarıma Halis Karaçay'la piste çıkacak olan Ekürü destekli 3 numaralı Rocky Iron isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Akın Sözer'e piste çıkacak olan 3 numaralı Age of Good isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Erhan Aktuğ piste çıkacak olan 1 numaralı Badu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Okan Akın'a piste çıkacak olan 2 numaralı Catch the Moment ve Nevzat Avcı'ya piste çıkacak olan 8 numaralı King Hayri isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise handikap 15'te 4 ve yukarı Arapların 2400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarışsever arkadaşlarıma Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan ve yarış içinde bir şanssızlık yaşamadığı takdirde bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim 5 numaralı Keremşah isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusu erkek tay deneme koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Karaca piste çıkacak olan 4 numaralı Final Dance isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 10 numaralı King Ferrier isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 15 numaralı Sigoş ve Hışman çizgiyle piste çıkacak olan 16 numaralı Zorro isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise handikap 22'de 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı yabancı jokeyde piste çıkacak olan 3 numaralı Mint Hunter isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 4 numaralı Winner Guest All isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Halis Karaca piste çıkacak olan 5 numaralı Mambo Forever isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 8'de 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Karaca piste çıkacak olan 1 numaralı Atomic Blonde isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa aradan sonra çıkmış olduğu üçüncülüğünü çok beğendiğim ve bugün de Ahmet Çelik'e piste çıkacak olan 4 numaralı Melinam isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 9. koşusu dişi tay deneme koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Akın Sözü'de piste çıkacak olan 1 numaralı Anadolu Harikası isimli safkana vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 12 numaralı Lega Lady isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise bugün yabancı jokeyde piste çıkacak olan 7 numaralı Hands Moments ve burada son olarak da Özcan Yıldırım'a piste çıkacak olan 16 numaralı Secret Power isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim İstanbul yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.